Bu camiada herkes bir birey. Her iş alanında olduğu gibi. Herkes de kendinden sorumlu. Attığımız adımlar sonucu ya bize ya bir başkasına değiyor ya baktığında. Şimdi bu olay çok başka ama. Bu olaydaki konu, eğer bir insan bir boku kendi rızasıyla işlemişse o onun sorumluluğundadır ve açıklamasını o yapmak zorundadır. Onun adına ne ben konuşurum ne de onu savunurum eğer ki işin içinde bir yanlış varsa. Şimdi bir yanlışın doğru olup olmadığı, bir yanlış var ya da yokun peşine düşmek benim sorumluluğumda. Yani örnek veriyorum, şu an konumuz o diye. Aka da burada değil. Çok aka aka demek istemiyorum. Gel, duyuyorsa ediyorsa gelsin konuşsun ya. Benim bir gizlim saklım yok. Her şey ortada zaten. Eğer ki Aka'yı ben sorgulamadan, Aka'nın böyle bir şey yapıp yapmadığını bilmeden, emin olmadan yargı edersem, infaz edersem o benim kalıbımda, kitabımda olan bir şey değil. Aynı şekilde Aka gibi bir başka yayıncının ekibinden birinin %100 bit bastığını kendi kanıtlarım dahilinde görüp de infaz edersem de benim kalıbım kitabım değil. Anlatabiliyor muyum? Burada bana düşen şey kimseye yansıtmadan, kimseyi yanlış... Ya düşünsene şu an benim 25 bin kişiye şöyle yaptığımı. Vallahi arkadaşlar bizim ekipte 3 kişi de var. Onu araştırıyoruz. Şu an muallakta. Bu adamlar bit hırsızlığı yapmış olabilir mesela. Ya böyle bir konuşma stili yok yani. Hani böyle bir şey olamaz. Bu insanların önünde değil, arka planda yapılması. Ben de o yüzden onu söylüyorum. Benim böyle bir şeyin peşinden koştuğumu bilin. A veya B kişisi, bak benim ekibim veya değil, hiç önemli değil. Onu bilin yeter. Ondan sonra sorgulama aşamasına geçersiniz. Çünkü beni de çok ilgilendiriyor. Niye ilgilendiriyor? İzleyici gözünde değil. Beni benim ekibim içerisindeki abi kardeşlik, hani bu yemek yediğin kaba sıçmalar, dertleşmeler, bugüne kadar yan yana durmalarımız, bilmemler, tonla detay koyarsın ona. O beni ilgilendiren bir şey. Ben insanları linçleten, insanlara hatalı olsa bile, bak bir insanın hatası olsa bile kalkıp burada binlerce kel alaka, konudan kel alaka bir insanın önünde bir insanı suçlamak hainliktir. Bak hainliktir, başka hiçbir şey değil. O yüzden asıl benim hassaslık göstermem gereken konu budur. Ben bunu söylüyorum. Ben böyle öğrendim, böyle büyüdüm. Bu kimseyi ilgilendiren bir şey. Holmes konusunu hatırlayın. Holmes'le bir 6 ay ağzıma sıçtınız. Holmes chat'tedir. 6 ay ağzıma sıçtınız. Belki onların da sıçtınız. Holmes'le ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben hep ne dedim? Kimse ilgilendirmez. Bana dediler ki hayır ilgilendirir. Sen arkadaşlığını bizim gözümün önünde yaptı, gözümüzün önünde yaptıysan onunla sıçtığın boka kadar bize söylemek zorundasın. Der siktirin lan dedim. Zorunda değilim. Şimdi varsayalım ki Holmes beni o gün bir kırdı ya da ben onu kırdım. Ve ben sinirliyim Holmes'e.
Şimdi olgunluk neyi gerektirir? İnsanlar birbirleriyle kavga edebilirler, tartışabilirler, birbirlerine küsebilirler. Ben orada galyana gelip ya da ne bileyim Holmes galyana gelip veya bir başkası bunu işine aktarıyorsa, bunu yayıncılığına aktarıyorsa ben o insana yapabildiğim en büyük kötülüğü yapmışımdır. Yarın öbür gün o hatalar fixlenir de o hatalar normale döner, barışılırsa o zaman adama derler ki sen ne şerefsiz bir adammışsın veya o sana der ki sen beni ne topa atmışsın be kaç kişinin önünde, hem de kimse ilgilendirmeyen konularda. Ben bu hassasiyetle yaşayan bir insanım. O yüzden dikkat ediyorum böyle şeylere. Eğer ki ortada bir suç varsa, ortada bir hata varsa bu kimi ne kadar ilgilendiriyor onu sorgularım kendimde ve onunla çözerim. Twitch dramalarında da ben hep bunu savundum. Benle ilgili bir sorunu olan varsa beni arasın. Eğer siz bunu yayınlarına taşıyorsanız orada prim dönüyordur kardeşim. Orada drama dönüyordur. Bu kötülüktür, bu kötü bel altına vurmadır. Ben böyle bir insan olmadığımı vurgulayıp herkesi beni özelden iletişim kurmaya itekliyorum. Aynı şeyi de ekibim içinde yapıyorum. Aynı şeyi yarın öbür gün ekibimde olmayıp ama yakın çevremde olan insan için de yapacağım. Eğer birinin suçu %100 kanıtlandıysa ben onu çıkıp yine buradaki 20 bin kişinin 30 bin kişi karşısında bam güm bam güm vurmam. Vurmam abi, onun da anası babası var derim. Ben yapılması gerekeni yaparım. Giderim Twitch'e raporumu ederim ve derim ki Twitch bunlara ne kadar müsaade ediyor. Twitch bunlara ne kadar uygulama getiriyor. Bundan sonra bunun yapılmaması önemli olan. Yapan yapmış. Artık onların sorumluluğunda o. Bir noktadan sonra maliyeyle uğraşacaklar. Bir noktadan sonra işte Twitch belki de dava açacak, uğraşacaklar. Bir noktadan sonra insanlara karşı yüzleri aşağı düşecek. Bak ben bunu ilk yayınımda ilk bit muhabbetini söyleyenlerdenim. Niye vurguluyorum? Ben bunu söylediğim an bana bile yakın çevremden saldırılar gelmeye başladı. Bak yakın çevremden. Çünkü niye? Kuyruğu kıstırılan adam otomatik olarak senin de bir şekilde suçlanman gerektiğine inanıyor mesela. Halbuki benim derdim A kişisiyle B kişisiyle değil. Benim derdim burada ekmeğiyle, normal mesaisiyle para kazanmaya çalışan insanların huzurlu bir şekilde çalışmaya devam etmesi. Neden? Çünkü biri kirasını zar zor ödüyorken ayda 80 saat 50 saat yayın yapıyorken biri hiç yayın yapmayıp böyle kazanç elde ediyorsa o adamın motivasyon düşüklüğünü hesap etsene. Yani şimdi herkesin dilinde şöyle var. A yapmış, B yapmış. Bana ne amına koyayım? Onlar zaten kendi açıklamalarını yaparlar. Ama ben şimdi yarın 500 bite sevinirken başka insanlar hala bu parayı kazanmaya devam edecek mi soruyor adam. Düşünsene o moral bozukluğunu lan. Sen yayın yapıyorsun deli gibi 2000 lira para kazanıyorsun. Bir hiç yayın yapmadan ya da yayın yaparak alttan alttan her neyse binlerce dolar kazanıyor. Motivasyonun kalmaz. Her neyse yani sonuç olarak bunlar hassas konular. Demeye çalıştığım o. Böyle arkana yaslanıp da bam güm vurabileceğin konular değil. Önce insan olmak lazım. Önce insan olacaksın. Adam gibi yaklaşacaksın olaylara. Hataları neyse insanların bunu böyle bel altına vurup aşağılıkça sağa sola vurmak yerine önce bir insanı anlayacaksın. Sonra yapılması gerekeni hukuki anlamda neyse onu yapacaksın. Bu kadar.
Benim yolum bu. Başkası ne yapıyorsa yapsın, o da beni ilgilendirmez. Beni hiç bağlamaz. Yani Akan'ın yaptığı, onun yaptığı, B2'sinin yaptığı ya da bu 300-400 partner diyoruz. Onların yapacağı şeyler beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendimden sorumluyum. Ben yapılması gerekeni yaparım. Hak, adalet, hukuk ne kimse bunların hepsini sırala. Burada kimsenin karşısında da boynu bükük durmam. İnsanlarda şöyle bir algı var. İşte o yüzden örneğini verdim. Abi senin boynunu büktük diyor mesela bit basan biri. Ya benim boynumu bükmedin. Sen kendi boynunu büktün. Benim boynum niye bükülsün oğlum? Ben yayınımı yarın açacağım, devam edeceğim yani. Ben bir şey yapmamışım etmemişim. Ama üzülüyorum. Böyle bir durumda kaldığın için üzülüyorum. Çünkü ben gerçekten bunu haince yapan bir adama küfür ediyorsam ya da laf söylüyorsam o sevdiğim adama da, yani dün bu olayları öğrenmeden önce sevdiğim adama da o lafı etmiş oluyorum. Bunlar çok ince konular yani, çok üzücü konular. Keşke yaşanmasaydı. Keşke yaşanmasaydı ama artık da yaşanmaması gerekiyor. Twitch'in buna böyle elini rap diye vurması gerekiyor. Pataküte incelemeye alması gerekiyor veya geçici bitleri kapatacak. Başka bilmiyorum, bu sefer de insanların normal bit gelir elde eden insanların ekmek kapısı zedelenecek falan filan. Ben Twitch'ten bir hamle bekliyorum. Yapmak zorundalar. Anladın mı derdim yani? Hani beni Akay'la, beni atıyorum A yayıncısının ekibinden biriyle, B yayıncısının ekibinden biriyle kimse vurmamalı, kimse de kimseyi vurmamalı. İnşallah bütün yayıncılar da bu hassasiyeti göstererek ilerler bu işte. Yoksa bu sadece ortalığı karıştırıp milletin birbirine küfür etmesini ya da birbirine nefret kusmasını sağlayacak bir dramaya döner. Ve arada da bir tane bile günahsız varsa işte onun hakkını kimse ödeyemez. Büyük günah işler yani. Bunu söylüyorum sadece. Yoksa her şeyin farkındayız zaten. Oh yoruldum ha.
Harbi ben de yoruldum ha.
Sen yorul, ben yorul. Sonra benim bazı izleyicim diyor ki abi ne konuştun amına koyayım seni de.
Harbi özelden yazıyorlar bir susmadı falan diye.
Yazsınlar yazsınlar canlarını yer.
Neyse abi, dediğim gibi ben hiçbir şekilde yönlendirmeye çalışmıyordum.
Neyse yani
Onu söyleyeyim Seviyorum seni de.
anladım. Sen beni anladın, ben seni anladım. Cansın.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Seviyorsan ne mutlu. Yanlış anlaşıldıysam da hakaretini kişisel algıladıysan da affet, kusura bakma.
Yok, önemli. Ben algılamadım zaten. Senin karakterin böyle herhalde bundan.
Tamam.
Bir anda parlayabiliyorsun. Ben şey
Düşünsene 2 haftadır gece gündüz bunlarla uğraşıyoruz yani. Hani çok yorucu bir şey.
Doğrudur, ben diyemem de şey demek istiyorum yine chatte ben nasıl desem, ben de onlar gibi bir izleyiciyim. Ben hani 7 aylık falan aboneyim ya da 8 aylık ama ben bir senedir falan takip ediyorumdur herhalde. Yani ben de onlar gibi bir izleyiciyim. Farkımız yok. Ama şey olmasınlar ya bu kadar, ne diyeyim, fanboy mu deniyor?
Ya o fanboyluk değil.
Bu kadar olmasınlar.
Vallahi o fanboyluk değil.
Çünkü neden biliyor musun?
Ha söyle.
Seni o kadar çok seviyorlar ki savunmaya geçiyorlar.
Neye fanboyluk diyorsun?
Bak.
Mesela ben bir saniye bitireyim ben bir, ondan sonra konuşabilirsin abi.
Dayanamıyorum.
Tamam.
Mesela bir yıldır izliyorum. Canım sıkılıyor. Mesela siz sevmiyor olabilirsiniz. Fakat mesela buradan çıkıyorum. Jahrein izliyorum. Ondan çıkıyorum.
Olabilir.
Purple'ı izliyorum. Ondan çıkıyorum. Nemesis, Fulya ablayı izliyorum. Ondan çıkıyorum. Kemal'i izliyorum. Yani ben bir kişiye bağlı olmamak lazım bu kadar. Eğlence platformu burası. Ben eğlenmek için giriyorum.
Kesinlikle.
Yani o kadar şey yapmanıza gerek yok. Toksikten demenize gerek yok. Takılmayın abi. Eğlenmenize bakın. Bu kadar basit yani.
Bak çok güzel söylüyorsun ama ortalığı karıştıran da bir noktada sendin.
Evet, bunu engelleyen sendin.
Evet.
Yani sen
Aslında onların kızdığı da oydu.
Şu an kadar sevmiyorum diyen sensin sonuçta.
şunu yazsaydın, abi geç bu konulara hadi eğlencemize bakalım gir bir oyuna deseydin şunların hepsini söyleyebilirdin. Ama konunun buraya gelmesinin sebebi sensin. Bunu unutma.
Ama ben sadece yorumunu merak ettiğim için ben orada dedim ki, vay anasını satayım bu çocuğu koruyorsun demedim ki orada.
E tamam işte hayır ama sen bu kadar...
Sadece yorumunu merak ettiğim için sordum.
Yok yok biliyorum.
Ama söyleyiş şeklim değişikti.
İşte ha o yorum...
Kabul ediyorum.
Okey sıkıntı yok. Yani mevzular böyle parlıyor zaten. Yani aslında bize de öyle yapıyor mesela. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim sana. Çok küçük. X bir Instagram sayfasının altında biri geliyor benim mesela bana bot diyor, tamam mı? Botren yazıyor. Altına biri gidiyor diyor ki ya amına koyayım diyor. Sen ne diyorsun diyor. O Botren yazan çocuk o gelip de sen ne diyorsun amına koyayım diyen kişiye ha geldi limon toksiği diyor. Bak şimdi Botren yazan karşıdaki taraf. Altına gidip ya arkadaşım sen ne diyorsun amına koyayım diyen normal bir izleyici. Çünkü fanboy değil abi o. O sevdiği için durduk yere adamı niye böyle bir şey dedin amına koyayım diye gelen bir izleyici. Altına Botren iftirası atan adamın verdiği cevaba bak. Geldi amına kodumun limonu diyor. Heh. Sonra da diyor ki ha işte siz bu limonların hepsi böyle diyor.
Daha bugün gördüm.
Halbuki alakası yok. Adam mesela benim bir postum paylaşılıyor. Altına sadece limon emojisi atıyor bak. Limon emojisi atan adamın altına biri geliyor diyor ki he, amına kodumun toksiği diyor geldin gene. Limon atmış çocuk. Çocuk da cevap olarak diyor ki ne diyorsun lan geri zekalı diyor. Limon attım diyor sen neyin peşindesin diyor. Cevap veriyor işte siz hepiniz toksiksiniz böyle. Yani toksikliği yapanla karşıdakini toksik olarak suçlayan kişiler hep aynı kişiler. Bunu bir analiz edin arkadaşlar. Çok ciddiyim. Ondan sonra kavgalar büyüyor gidiyor. Halbuki konu belli, sonuç belli. Yani sataşan her zaman toksikler oluyor. O yüzden de cevap verenleri fanboy olarak nitelendirmeyin. O adam toksiklik yapana karşı olarak orada duruyor. Durduk yere yapmıyor onu gibi gibi. Bu konu uzar gider. Ama memnun oldum. Sağ ol gelip de burada açıklama yaptığın ve cesarette bulunduğun için. Bu şeyler normal. Yani işte insanların şu an sana özelden sövmesi veya bilmem ne. O topa giriyorsan yapacak bir şey yok.
Yok ya, kimse sövmedi.
Ha iyi süper o zaman.
Bilmiyorum, şaşırdım o konuda biraz ama kimse sövmedi.
Niye şaşırıyorsun oğlum?
Sıkıntı yok yani.
Kimse
Yok yok, biliyoruz ki.
sövmez insanlara.
Ya var, Twitch'in kitlesinde var öyle hani çok sevdiği.